Bu genelde gezginin bütün hayatında yerleştireceği gezi programının nasıl olacağına bağlı. Bir ülkeye bir kere gideyim, her tarafını hızlıca göreyim, daha sonra dünyada o kadar çok gezilecek yer var ki diye düşünüyorsa bir uçtan başlayıp diğer uca kadar giden, genelde her şehirde iki üç günü geçmeyen konaklamalar yapılan geziler almak mümkün. Ama benim önerim, uzunca bir süreye yayılacak planlı bir gezi programı varsa İtalya'yı çeşitli bölgelere bölerek, buralara daha uzun süreler ayırarak daha çok yararlanmak ve daha ayrıntılı bir gezi yapmak mümkün. İlk aklıma gelenler bir Kuzey İtalya gezisi. Bütün buraları gezdikten sonra daha çok Toskana çevresinde odaklanacağımız bir Orta İtalya, belki Roma'ya kadar alabiliriz bunu. Ve devamında da Güney İtalya, Sicilya olarak Sorrento'su, Napoli'si, Sicilya'sıyla ayrı bölgelere bölünebilir ve böylece daha rahat, daha bilinçli bir program yapılmış olur.